Beşinci soruya bakalım. Samet her çokgende herhangi bir köşeden başlayarak saatin dönme yönünün tersi yönde her köşeye aşağıdaki örnekte görüldüğü gibi kesirler yazmaktadır. Samet'in bir beşgenin köşelerine yazacağı kesirlerin toplamı A olduğuna göre bu işlemin sonucu kaçtır? Beşgense 1 bölü 5, 2 bölü 5, 3 bölü 5 şeklinde kesirler yazacak. Ta ki nereye kadar? 5 bölü 5'e kadar. Yazacağı kesirler bunlardır. Bunların toplamı 0,6 bölü A çarpı 10 üssü eksi 2 eşitmiş. Şimdi bunları toplarsak 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı 15. 15 bölü 5'ten şu kısım 3 olur. Dolayısıyla 3 çarpı 10 üssü eksi 2 çarpı A eşittir 0,6. Şu 3 ile 0,6 gider. 0,2 kalır. A eşittir. Bu da karşıya bölü olarak geçer. Yani onun karesi olarak geçer. 0,2 çarpı yani 100 olur. A buradan 20 olarak Bursa şıkkı olarak bulunur.